Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Elegance markanın Elite serisinden Green isimli lensin incelemesini yapacağım. Bu lens çok çok doğal duran, yeşil tonlarda, yeşilin böyle gri tonlarında duran çok güzel, gözlerinizi büyüten hareli bir lens arkadaşlar. Eğer fiyat performans ürünü istiyorsanız, özellikle öğrenciyseniz ve hem doğal duran bir lens hem de çok fazla cebim yakmasın diyorsanız bu lens gerçekten tam aradığınız lens diyebilirim. Her ten rengine uygun, herkese güzel duracak, orta tonlarda yeşil gri olan bir lens arkadaşlar. Günlük hayatta çok ama çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güzel bir ışık yakaladım. Hazır yakalamışken hemen burada da bir çekim alayım dışarıda nasıl durduğunu. Bakın size parlak duruyor demiştim ya sokakta. Aynen bu şekilde parlak, canlı bir renk. Şimdi misafirlikte çok güzel bir ışık yakaladım sizler için. Hemen onu da değerlendireyim dedim. Gün ışığı yine pencerenin önündeyim ama buradaki ışık çok güzel vuruyor. Her şey net gözüküyor. O yüzden burada da bir çekim alalım sizler için. Elegance markanın Elite serisinden Green isimli lensi şu anda gözümde görüyorsunuz. Lens hareli bir lens olduğu için gözlerinizi olduğundan daha büyük gösteriyor. Orta boşluğu da çok dar değil ama gerçek gözünüzle uyum sağlayan bir lens. Bu çok güzel bir özellik. Elegance marka lenslerde parlak ve canlı bir yapı olduğu için, böyle sanki üzerinde cila atılmış camsı bir yapı olduğu için orta boşluktan gözünüz gözükse dahi canlı ve parlak durduğu için sanki orada da bir gözünüzün rengini açmış gibi duruyor. O yüzden daha doğal bir görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi haresi hakkında bir şeyler söyleyeceğim sizlere. İzleyicilerimden bir kişi lensin haresini beğenmemiş, yapay bulmuş Honey'de. Şimdi onunla ilgili bir açıklama yapayım. Çok yakından çektiğim için lensi tabii ki o çizgileri çok net görüyorsunuz. Hiçbir insan sizinle bu kadar yakın mesafeden normal şartlarda konuşmayacaktır. Çünkü şu anda gerçekten gözümün içinde gibi düşünün kamerayı. O yüzden de bütün detayları gösteriyor. Şimdi ben televizyondan da izliyorum, telefondan da izliyorum, tabletten de izliyorum yaptığım videoları. Televizyondan izlediğim zaman inanılmaz derecede detayları görüyorum. Nokta nokta, piksel piksel, çizgi çizgi tüm lenslerde bu şekilde gösteriyor. Tabii televizyon ekranının büyük olması, çekimin de HD olmasından dolayı detayları görüyorsunuz. Ama gerçek hayatta tabii ki o çizgiler o şekilde gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Bu kenarındaki o küçük çizgiler de gerçek gözünüzle uyum sağlasın diye aralıklı yapılmış, daha böyle boşluklar bırakılmış. Birçok lens böyledir. Bu sayede gözünüzle uyum sağlar ve ortaya güzel bir renk çıkar. Yani gerçek gözünüzden rengi alır. Ama tamamen boyamış olsalardı oyuncak bebek gözü gibi dururdu. O zaman da lens gözünüzde pörtlek, çıkık, çok yapay dururdu.
Yani söylemek istediğim şu, bu çizgiler gerçek hayatta kötü durmuyor. Birçok haleli lense göre bence çok daha doğal duruyor, öyle söyleyebilirim. İzlerken bu detayı da fark ederseniz, bilirseniz daha rahat seçimler yapabilirsiniz. Şimdi balkondayım, direkt olarak güneş ışığı gözlerime vuruyor. Yani burada perde yok. Direkt olarak ışık yüzümde, gözümde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da çok güzel duruyor. Şimdi ben aynadan da bakıyorum. Aynadan baktığım zaman canlı bir yeşil tonlarda bir göz görüyorum. Gri ve yeşil tonları dediğim gibi ama burada daha bir yeşile döndü arkadaşlar. Tamamen yeşil tonlarını verdi, öyle söyleyeyim. Çok güzel duruyor. Elegance markanın lensleri dediğim gibi camsı bir yapıya sahip olduğu için güneş ışığında da böyle yüksek ışıklarda da parlak ve canlı duran bir lens. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Şu an perdeler kapalı, güneşlik kapalı. Daha böyle loş bir ortamdayım. Daha doğrusu kapalı bir alanda lens nasıl duracak diye baktığımızda tam böyle olması gereken ışık bu arkadaşlar. Kapalı alanlarda, iş yerinde, kafede, işte evde olduğunuz zaman lens bu şekilde duracak. Parlak duruyor. Gerçekten parlak duruyor bu arada. Canlı duran bir lens ve orta boşluğundan bu ışıkta özellikle gerçek gözümle çok güzel uyum sağladı. Elite serisindeki orta boşluk hepsinde aynı, çok dar değil. Ama renkler ve boyama tekniğinden dolayı gerçekten güzel duruyor. Yani böyle alttan gerçek gözünüz pörtlek durmuyor. En önemlisi de o bence. Gözünüzle uyum sağlıyor, öyle söyleyebilirim. Bu ışıkta da çok güzel duruyor arkadaşlar. Daha böyle kapalı alan ışığı burası. Şimdi iki gözümde aynı anda nasıl olduğunu da merak ediyorsunuz lenslerin. Arkadaşlar yakından çekimde iki gözümde lens aynen böyle duruyor. Yeşil rengini çok net bir şekilde gösteriyor lens arkadaşlar.